Oturan Boğa ismini hayatınızda mutlaka bir kere duymuşsunuzdur. Bugün 15 Aralık, Kızılderili lider Oturan Boğa'nın ölüm yıl dönümü. Lakota dilindeki adı Tatanka Iyotake, yani oturan bufalo anlamına geliyordu. Henüz çocukluk yıllarında gösterdiği cesareti, doğaüstü güçlerle olan yakınlığı ve bilgeliği Oturan Boğa'nın halkı arasında önemli bir yere sahip olmasını sağladı. Onun döneminde Amerikalı göçmenler Lakota topraklarına akın ediyor, yerli halkın yaşam kaynağı bufalolar yok ediliyor. Yerli halk toprak rezervasyonlarına zorlanıyordu. Oturan Boğa Amerika'nın sunduğu hiçbir antlaşmayı imzalamadı. Toprakların bölünmesine asla razı olmadı. Oturan Boğa'dan önce Kızılderili kabileler birleşik değildi. Hepsi kendi yolunu izliyordu. Av bölgeleri ve göç yolları sürekli karşı karşıya geliyordu. Lakotalar, Şayenler ve Arapaho'lar sık sık birbiriyle çatışıyordu. Ama ilk kez ortak bir tehdit ortaya çıkmıştı. Oturan Boğa'nın çağrısıyla kabileler birleşti. Ve Little Bighorn'da Amerika'ya tarihinin en ağır yenilgilerinden birini yaşattılar. General Custer ve yanındaki tüm askerler öldürüldü. Ve tarihin ironisi şu ki, Oturan Boğa'yı 135 yıl önce bugün öldürenler Amerikalı askerler değil, Amerika'ya karşı yan yana savaştığı, beraber direndiği, Amerika'nın seçtiği ve adına polislik yapan kendi halkından kişilerdi. Bugün Oturan Boğa bir savaşçıdan çok toprağını ve halkını savunan bir direniş figürü olarak hatırlanıyor.